Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Mekanik Malzemeleri Alımı ihalesine hoş geldiniz. İhalemize toplam 4 istekli teklif vermiş. İstekler İpek Hırdavat, Demir Çelik, Elektronik Taahhüt Ticaret ve Limited Sanayi Şirketi. İkinci istekli Adalar Plastik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli Turanlar Yapı Malzemeleri İnşaat Nakliyat Turizm Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü isteklimiz Uğur Sulama Sistemleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Şimdi teklifleri açıyoruz. İpek Hırdavat'ın teklifini okuyoruz. İpek Hırdavat'ın teklifi 8 milyon 286 bin. 8 milyon 286 bin. Teklifi uygun. Teminatı yeterli, uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş. İstenen belgeler var. İkinci istekli Adalar Plastik'in teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi 7 milyon 984 bin 740 Türk Lirası. 7 milyon 984 bin 740 Türk Lirası. Teminatı uygun, yeterli miktarı. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, belgeler var. Üçüncü isteklinin teklifini açıyoruz. Turanlar Yapı Malzemeleri. Turanlar Yapı Malzemelerinin teklifi 8 milyon 884 bin. Miktar yeterli. Teminat uygun.
Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tabloda istenen belgeler var. Uygun. Dördüncü ve son isteklinin teklifini açıyoruz. Uğur Sulama Sistemlerini. İsteklinin teklifi 9 milyon 279 bin 122 Türk Lirası 96 kuruş. Teklif mektubu uygun. Teminat miktarı yeterli. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Tabloda istenen belgeler var. Uygun. 4 isteklinin teklifiyle başarıyla açılmış bulunmakta. İhalemize ait belirlenen yaklaşık maliyet tutarımız 13 milyon 271 bin 433 Türk Lirası 11 kuruş. 13 milyon 271 bin 433 Türk Lirası 11 kuruş. Teşekkür ederiz.